Oh true, true.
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 Senin ve benim için dilek diler o true, true. Gökkuşağı krallığı.
Frookie oturumu. Endişelenme Bartleby. Gökkuşağı Kalesi'nde işimiz bitince hemen Boing Boing Gölü'ne gideceğiz. Pati sözü.
Pati sözü. Ah, sabırsızlanıyorum. Sen ve krallığın en zıp zıp yerindeyiz. Zıp zıplı eğlence, biz geliyoruz.
Merhaba True ve Bartleby.
Merhaba majesteleri.
Merhaba.
Acelemi mazur görün ama asla bitmeyen çene çalma konseyine yetişmek istiyorum.
Asla bitmeyen çene çalma konseyi mi? Çene çalmak hiç bitmiyor mu diyorsunuz?
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Sadece bir gün sürüyor. Öyle diyorlar çünkü sonsuz ormanda yapılıyor.
Aa, tamam.
Aa, tamam.
<laughs> Benekli pembe. <laughs> Az daha sizi neden çağırdığımı unutuyordum. Benim için bugünlük kalede bekler misiniz?
Ne için?
Gerçekten mi? Sizin için kaleyi beklememizi mi istiyorsunuz yani?
Elbette. Bakın hiç zorluk çekmeyeceksiniz. Özellikle benim nadir ve zarif, şahane çiçeğime bakarken. Güzelliğine hayran olun ama dokunmayın.
Sorun değil.
Şimdilik hoşça kalın. Gidiyoruz.
Güle güle majesteleri, iyi eğlenceler.
Ha, güle güle Boing Boing Gölü.
Aa, neşelen bir. Bugün burada çok eğleneceğimizden eminim.
Nasıl? Kale zemini zıp zıp değildir ki.
Evet ama kaygandırlar. Ve kaygan zeminde çoraplarında ne yapabileceğini biliyorsun. Öyle değil mi? Durmadan kayalım.
Gökkuşağı nöbetçilerini de ödünç alayım. Ha, hayır almayayım. Tüylerimi kullanacağım. <laughs> Durmadan kaymak. <laughs>
Oo, aa!
Miau. Miau.
Griselda, burada ne işin var?
Gökkuşağı Kralı kaleye baktığınızı söyledi. Yardım ederdim ama bitmeyen her neyse konuşmanuşa gideceğim. Prenses olmanın sorumlulukları. Ben yokken kıymetli Frookie dostumun yanınızda kalması sorun olur mu acaba?
Hey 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 hey. Frookie'yi burada bizimle mi bırakacaksın? Ama biz kaymakla meşgulüz.
<laughs> Gel bakalım. Sorun yok. Frookie çok tatlı. Bize sorun olmayacaktır.
Evet, hiç sorun çıkarmayacak. Oh!
Harika. İşte Frookie'nin en sevdiği top. Öpücük. Tata.
Gel bakalım bir. Hep birlikte oynayabiliriz. Getir Frookie. <laughs> Bu işte çok ama çok iyisin.
Uh-oh. Ha, hayır, hayır, Frookie. No. Hmm. Süper kayışım True'yu geri kazanmamı sağlamalı. Merhaba True.
<laughs> Bütün bu oyunlardan sonra susamış görünüyorsunuz.
Ben iyiyim ama Frog'un dili damağı kurumuş.
<laughs> Bir kase su getireyim. Hemen dönerim.
Tamam. Getir.
Frookie, suyunu getirdim. Frookie nerede bir?
Bilmiyorum, top peşinde. O gelmeden önce biraz kaymaya ne dersin? Ha? Sadece sen ve ben.
<laughs> İyi fikir. Oh!
<laughs>
Frookie? Hmm. Frookie serada ne yapıyor merak ediyorum. Baksak iyi olur.
Oh, çok yakındı.
Aa! Hayır Frookie, yapma. Oh, iki tane Frookie.
İki tane Frookie. Üç tane Frookie mi? Bir, iki, üç, dört Frookie mi?
Ha, şahane çiçek. Artık kralın niye dokunmayın dediğini çok iyi biliyoruz.
Hadi ama kuçular. Otur. Ha, dur. Ha, yere yat. Ha, amuda kal. Ha, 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 ne olursa. Hiç komik değil.
Hadi gel bir.
Oh.
Aa, hayır. Yakaladım. Aa, hayır. Ya.
Hayır, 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 hayır.
Çok fazla Fruki var.
Kale çok büyük. Bırak yakalamayı, Frukilerin hepsini bulamıyorum bile. Sanıyorum dilek yardımı almalıyım ama Frukileri yalnız bırakamam.
Sen yokken onlara göz kulak olurum True. Ah, hey, ah, hey. Ah, ah.
Kümilo! Bugün hızlı gidelim Kümilo. Dilek ağacına gidelim lütfen. <laughs> Merhaba Zi.
True, geldin hoş.
Ne?
Konuşuyorum ben. Yanımda Ubu.
Ubu mu?
Ubu tersine bir dilek. Onunla tersten konuşmak zorundasın.
Oh, ee, Si, merhaba. Gerekiyor yardım dileği. <laughs>
<laughs> Bakalım hadi git. Yoksa hadi bakalım git mi demeliyim. Gel ve otur True. Peki nasıl yardım edebilirim?
Pekala, kaleye bakmak gerekiyordu. Ama Griselda Fruki'yi bırakıp gitti. Ve kralın şahane çiçeği bir tane Fruki'yi tam beş tane yaptı.
Aa, olamaz. Dilek ağacı nasıl yardım edebilir?
Gökkuşağı kalesini yıkmadan önce tüm Fruki'leri tekrar bulup bir tane yapmama yardım edecek dileklere ihtiyacım var.
Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi.
Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Paylaş benimle minik dilekleri. Bir, iki, üç dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Çok ilginç dilekler True. Sana daha fazlasını anlatabilirim. Hadi Dilekopedi'ye bakalım.
İlk dileğin... Aa evet, boyutçu. Seni minicik ya da devasa yapabiliyor.
Devane?
Minicik çok küçük demek ve devasa da çok büyük demek. Bu dileği durdurmak için parmaklarını şıklatman gerekiyor.
Anladım. Eğer bu dilek beni çok büyük yaparsa tüm Frukileri tek seferde yakalamak kolay olur.
Bir sonraki dileğin katıcı. Farklı nesneleri birleştirip tek nesne yapabiliyor. Hepsinin çok yakın olmasına dikkat et yoksa çalışmıyor.
Söylediğin iyi oldu.
Sana verilen son dilek süzüntü. Oho, çok heyecanlı. İçine binip uçabileceğin çok büyük baloncuklar yapabiliyor.
Büyük uçan baloncuk yapıcı. Hmm, Frukileri yakalamak için nasıl bir yardımı olur bilemedim.
Sen bir yol bulursun True. Her zaman bulursun.
Teşekkür ederim Zi. Ve dileklerini benimle paylaştığın için sana da teşekkürler Dilek Ağacı. <laughs> Gidelim dilekler. Teşekkür ederim Zi. Görüşürüz.
Güle güle.
Bartleby, geri döndüm.
Hı, hı.
Birkaç dilek getirdim. Frukiler nerede?
Ya onları biraz balıklı yumuşak krakerle birlikte mutfakta bıraktım. Sonra atıştırmak için buraya geldim. Zekice, ha? Hı?
Frookie dostum, geri döndüm.
Griselda, eğer beş Fruki'yi görürse kafayı yiyebilir.
Tamam, sen Frukileri düzeltirken ben onu meşgul ederim.
Oh, hayır. İşte bir tane. Ha? Ne? Oo. Yok. Neredeyse.
Frookie dostum.
Ee, True'ya yardım etmek için yaptığım şeyler. Bir tür bir şeyim. Ha, tamam, işte böyle. Al.
Frookie!
Başardım. Çabuk ol True.
Tüm Frukileri bir araya toplamalıyım. Onları buraya nasıl getirebilirim? Aha, balıklı yumuşak krakerler. Bunlara bayılıyorlar. Gelin ve alın hadi. Fırsat bu fırsat. Zip, zap, zo, seni seçiyorum. Uyan Joiner, Dilek gerçekleşsin. <laughs> Tamam. Bütün Frukileri birleştirip tek yapalım. Pekala Joiner, bunun etrafında çok hızlı dön. Harika. İşe yaradı mı acaba? Fruki? <laughs> Başardın Joiner. Aferin sana.
Oo, Fruki Vuki'min her yerine öpücükler konduracağım. Bartleby!
Hey, merhaba. Ah, güzel sakal Griselda.
Ah, ah, kedi öptüm. Pe, pe, e, pe, pe, e, e.
Fruki bak, Griselda gelmiş.
Pe, e, pe. Fruki dostum. True. Bartleby neden kıymetli Fruki Puki'mi taklit ediyordu?
Şey, Bartleby kötü bir gün geçirdi <laughs> ve Fruki de öyle. Ama Fruki çok iyi bir küçük köpekti.
Heh, ama ben de iyi bir kediyim. <laughs> Sanırım iyi bir köpeğe sahip olmak istiyor.
Fruki bu.
<laughs> Pekala Bartleby, hadi biraz daha kayalım. Bartleby?
Buradan ayrılsam ve bir daha dönmesem True farkına bile varmazdı. Heh, ama bahse girerim benden beş tane olsa fark ederdi. <laughs> Peki bu sihirli polen nasıl çalışıyor? Abrakadabra. Ah, Presto chango. Ah. Ah, ah, denemeye değerdi.
Seni tekrar gördüğüm için çok mutlu oldum. Fruriki!
Oh hayır, yine seraya gitme.
Yine de ne demek öyle?
Yok. Oy, uh. Bir bitki daha ne kadar çılgınca şey yapabilir? Miau. Ya. Dev Fruki öpücükleri.
Benim küçük kuçuma ne oldu böyle?
Dikkat et! Eğer bu sorunu hemen çözmezsek Fruki her şeyi parçalayacak.
Endişelenme True. Ben hallederim. İşte artık Fruki içeri girmeyecek ve bitki sorunu olmayacak. Kahraman kucaklaşması gel bakalım hadi ama. True. Hmm.
Yakalanmayacak kadar büyük bir köpek nasıl yakalanır? Ha, onu küçülterek. Zip zap zo seni seçiyorum. Uyan Sizer. Dilek gerçekleşsin. Frookie'yi küçültmeye hazır mısın? Yerlerinize. Hazır. Başla. Tamam, bu yeterince küçük Sizer. Oh, hayır. Z'yi durdurmak için parmaklarımı şıklatmamı söylemişti. Oh, hayır, yapamıyorum. Bartleby, parmaklarını şıklat.
Parmağım yok ki.
Ben hallederim. Dikkat çekmede çok iyiyimdir. Frookie! Frookie anahtar deliğinden çıktı. Kuçu kuçumu kurtarmalıyız. Ve kapı kilitli.
Anahtarın yerini bilmiyorum. Sera kilitlendi ve içeri girmem gerekiyor. Görünüşe göre tek yol Frookie'yi anahtar deliğinde takip etmek. Fazladan iş yapmanı istediğimi biliyorum ama biraz küçültebilir misin bizi? Teşekkürler Sizer. Gel hadi bir. Bir. Oh, Bartleby. Nereye gidiyorsun?
Uzaklara.
Ne demek istiyorsun?
Boing Boing Gölü'ne gidecektik ve çoraplarla kayacaktık. Ama sen yeni en iyi arkadaşım Frookie ile çok zaman geçiriyordun.
Ama en iyi arkadaşım sensin.
Ben mi?
Elbette. Frookie de benim arkadaşım. Ama diğer arkadaşlarımla zaman geçirmem seni daha az sevdiğim anlamına gelmez.
Öyle mi?
Evet. Tüm dünya üzerindeki en iyi arkadaşım sensin. Ve hep öyle olacaksın.
Fatih sözü mü?
Pati sözü.
En güzel günüm.
Çok güzel ama kurtarmamız gereken bir kuçu kuçu var.
Gel hadi Bartleby. Durmadan kayalım.
Durmadan kayalım.
Tamam Sizer. Bizi küçült lütfen. Sağ ol Griselda.
Tamam, acele edin.
Vay canına. Küçük olmak çok garipmiş. Balıklı yumuşak kraker ne kadar büyük olurdu acaba?
Onu kurtarır kurtarmaz bir şeyler atıştırırsın. Frookie! Geliyoruz Frookie. Yuhuu!
Gel Bartleby.
Bu sorun olmayacak. Kediler dört ayak üzerine düşer. Oh. Oh.
İyi misin?
Başardım sanırım. Yani, yani önemli olan da bu.
<laughs> Bartleby. Frookie. <laughs> Birileri bizi gördüğüne çok sevindi.
Sorun yok Frookie. Korkmana gerek yok. Seni buradan çıkaracağız.
Şimdi yeniden büyük olabilirsek kapıyı açıp buradan gidebiliriz. Daha önce Frookie'yi büyüten neydi?
Şey, kralın bitkisinin taç yapraklarından biriydi. Gidip bir tane getireyim. Yani daha bir başkası oraya gidip getirebilir.
Sorun değil bir. Oturup düşünelim biraz. Taç yapraklardan birine dokunmalıyız ve gitmek için son dileğim Floto'yu kullanacağız.
Uzaklara uçmaz mıyız?
Evet ama bir fikrim var. Çok hızlı koşarsak döndürebiliriz. Sonra çiçeğin üzerine doğru sürüp yaprağa dokunabiliriz. İşte bu kadar. Floto, hadi bunu yapalım. Zip, zap, zo, seni seçiyorum. Uyan Floto. Dilek gerçekleşsin. Havalanmaya hazır olun.
Baloncuk çok hızlı uçuyor.
Çiçeğe doğru koş. Yapraklarına ulaşmak zorundayız. Koşmaya devam, koşmaya devam. Neredeyse vardık bile. <laughs> Başardık. Teşekkürler Floto. Çantaya dönme zamanı geldi.
Frookie düğme, Frookie kucak, Frookie aa! <laughs> Seni gördüğüme sevindim Frookie dostum. Aa!
True, kale bakıcılığı günün nasıl geçti? Zor olmamıştır umarım.
Çoraplarla kayarken çok eğlendik ama bugün birkaç kaza oldu majesteleri.
Aa, ben söylerim.
Sorun değil, kazalar hepimizin başına gelebilir. Evet, kazalara rağmen her şey ne güzel durumda görünüyor.
Ah, duyduğuma sevindim.
Oo, şahane çiçeğimi kontrol etsem iyi olur. Henüz açmadı değil mi?
Düzeltemediğimiz tek şey sizin çiçeğinizdi majesteleri. Çok ama çok üzgünüz.
Vay canına. Oo, inanamıyorum, inanamıyorum.
Ha?
Şaşkın fuşya. <laughs> Ne şans ama.
Şans mı?
Kaza ya da değil. Yaprakları erken döküldü. Bu da düşündüğümden önce açacak demektir. Bakın. Açmaya başladı. Olağanüstü değil mi? Hı? Ya, şahane çiçeğin açması gibisi yoktur. Hapşu! Hapşu! <laughs>
Dört gökkuşağı kralı mı?
Endişelenmeyin, çaresi kolay. Gazunday. Gördünüz mü? Bu sürekli olur.
Tek söylememiz gereken Gazundayt mı?
Az önce çorapla kaymaktan söz ediyorduk sanırım.
Ben varım. Gel hadi Frookie, gidelim.
Beni de bekleyin.
Tam arkandayım.
<laughs>